Şu dört basamaklı bölme işlemleri yok mu? Özellikle o aradaki sıfırlar sizin de hiç kafanızı karıştırdı mı? Eğer cevabınız evetse emin olun yalnız değilsiniz. Ama bugün bu kafa karıştırıcı işlemlerin sırrını hep birlikte çözeceğiz ve bu sorunu sonsuza dek ortadan kaldıracağız. Mesela şöyle bir işlemle karşılaştığınızda ne oluyor? İçinizden "Eyvah yine mi şu sıfırlar" dediğinizi duyar gibiyim. O sıfırı nereye koyacaksın, bir basamağı atladın mı atlamadın mı diye düşünürken hata yapmak o kadar kolay ki. Eğer bu durum size tanıdık geliyorsa hiç merak etmeyin, çözüm çok yakın. Ama size harika bir haberim var. Bu problemi çözmenin aslında çok net, çok basit bir yöntemi var. Şimdi size öyle adımlar göstereceğim ki bu tür bölme işlemlerini bir daha asla karıştırmayacaksınız. Hadi o zaman şu işi kökünden halledelim. İlk olarak sorunun ne olduğunu tam olarak bir anlayalım. Problemimiz genellikle içinde sıfır olan dört basamaklı sayıları sonu sıfırla biten iki basamaklı sayılara bölerken ortaya çıkıyor. Burası gerçekten de matematikte en çok takıldığımız yerlerden biri. Bu cümleyi o kadar sık duyuyoruz ki, sayının içinde sıfır olunca takılıp kalıyorum. Bu endişeyi çok iyi anlıyoruz ve emin olun tam da bu yüzden bu konuyu ele alıyoruz. Gelin o sıfırların artık sizin için bir engel olmaktan nasıl çıkacağını görelim. Peki ama bu sıfırlar neden bu kadar sorun çıkarıyor? Yani niye bu kadar baş belası olabiliyorlar? Bu soruyu cevaplamak aslında çözüme giden yoldaki en önemli adımımız. İşin bütün sırrı basamak değeri denen kavramı doğru anlamakta yatıyor. Biliyor musunuz, sıfır aslında sadece bir hiçlik demek değil. Matematikte sıfır çok güçlü bir yer tutucudur. Yani diğer rakamlara değerini veren aslında odur. Bölme yaparken bir sıfırı görmezden gelmek, sayının bütün kimyasını bozmakla aynı şey. Şimdi şu örneğe bir bakın. 8040 ve 8400. İkisi de aynı rakamlardan oluşuyor, değil mi? Ama aradaki fark dağlar kadar. Sadece sıfırın yeri değiştiği için değerleri bambaşka. İşte bölme işlemi sırasında bir basamağı atladığımızda farkında bile olmadan tam olarak bunu yapmış oluyoruz. Sayıyı bambaşka bir şeye dönüştürüyoruz ve haliyle doğru sonuca asla ulaşamıyoruz. Tamam, sorunun kaynağını anladık. Çözümü ne? Size şimdi öyle bir dört adım vereceğim ki şaşmaz. Her defasında, ama bakın altını çiziyorum, her defasında işe yarayacak, asla sizi yanıltmayacak bir yöntem bu. Bunu bir tekerleme gibi, bir döngü gibi aklınıza kazıyın. Böl, çarp, çıkar ve indir. Bu sıralamayı takip ettiğiniz sürece en karmaşık görünen bölme işlemleri bile inanın çocuk oyuncağına dönecek. Lafla peynir gemisi yürümez değil mi? Hadi gelin tam da o korktuğumuz türden bir soruyu bu dört adımlı yöntemi kullanarak adım adım beraberce çözelim. Sorumuz gelsin bakalım. 8040 bölü 20. O sıfırlar orada bize göz kırpıyor ama bu kez tuzağa düşmeyeceğiz. Bu sefer kontrol tamamen bizde.
Kural neydi? Her zaman en soldan başlıyoruz. 8'in içinde 20 var mı? Yok. O zaman komşusundan yardım istiyoruz. Oldu mu bize 80? Ha, şimdi soralım kendimize. 80'in içinde kaç tane 20 var? Şöyle bir sayalım. 20, 40, 60, 80. Tam 4 tane. Süper. 80'i 20'ye böldük, 4'ü yazdık. Bu böl adımıydı. Sırada ne var? Çarp. 4 kere 20 80 eder, onu da yazdık. Sonra çıkar adımı. 80'den 80'i çıkardık ve geriye kocaman bir sıfır kaldı. Şu ana kadar mis gibi geldik. Ve işte zurnanın zırt dediği yere geldik. Şimdi çok dikkatli olun. En sık hatanın yapıldığı an tam olarak bu an. Ne yapıyoruz? Sıradaki sayıyı, yani 4'ü aşağıya indiriyoruz. 4'ü aşağı indirdik diye hemen diğer sayıyı indiremiyoruz. Hayır, döngümüze devam etmek zorundayız. Kendimize şu hayati soruyu sormalıyız. İndirdiğim bu yeni sayının, yani 4'ün içinde kaç tane 20 var? Cevap ne? Yok. Yani 0 tane var. İşte bütün olayın kilitlendiği, bütün sihrin olduğu yer burası. Bu cevabı, yani sıfırı oraya sonucun yanına yazmak zorundayız. Eğer bu adımı atlarsanız basamaklar kayar ve bütün işlem çöker. Bakın, o kritik sıfırı sonuca ekledik. Bu sıfır orada, hey, ben onluk basamağını tutuyorum, beni atlayamazsın diyor aslında. Şimdi döngüye devam. 0 kere 20, 0 eder. 4'ten de 0'ı çıkarınca elimizde yine 4 kalır. Ve geldik sona. Yukarıda son bir sıfırımız daha var. Onu da 4'ün yanına indiriyoruz. Sayımız ne oldu? 40. Evet, bu çok kolay. 40'ın içinde kaç tane 20 var? Tabii ki 2. 2'yi de yazdık. 2 kere 20, 40 eder. Çıkardığımızda ise kalan 0. İşte bu kadar. İşlem tamamlandı. Ve işte doğru cevap karşımızda 402. O minicik, önemsiz gibi duran ama aslında her şeyi değiştiren sıfırı yerine koyunca her şey nasıl da tıkır tıkır işledi. Gördünüz mü? Adımları takip edince hiç de zor değilmiş. Gerçekten harika bir iş başardık. Şimdi bu öğrendiklerimizin aklımızda kalıcı olması için şöyle kilit noktaları bir toparlayalım, ne dersiniz? Bakın, aklınızdan çıkarmamanız gereken birkaç altın kural var. Birincisi, bir rakamı aşağı indirdiğiniz an mutlaka o soruyu sorun. İçinde kaç tane var? İkincisi, eğer cevap sıfırsa o sıfırı sonuca yazmaktan korkmayın, çekinmeyin. 3. Asla bir basamağı atlamayın. Ve son olarak en iyi dostunuz, sağlama yapmak. İşiniz bitti mi? Bulduğunuz sonucu bölenle bir çarpın bakalım, en baştaki sayıyı veriyor mu? Veriyorsa tamamdır bu iş. İşte böyle. Artık sıfırlı bölme işlemleri sizin için bir kabus olmaktan çıktı. Bu basit ama çok güçlü tekniği kullanarak matematiğe artık çok daha güvenle yaklaşabilirsiniz. Peki bir sonraki sefere hangi konunun üstesinden birlikte gelelim? Yorumlarda bize yazın. Unutmayın, sizi zorlayan her konunun mutlaka bir çözüm yolu vardır.